Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Alanya Kestelspor Başkanı Levent Uğur'la beraberiz. Ee, başkanım hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle geçmiş olsun dileklerimi de iletiyorum. Ee, nasılsınız?
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın. Ee, işte uğraşıyoruz, yaralılarımızla uğraşıyoruz. Biraz psikolojiyle uğraşıyoruz, oyuncuların psikolojisiyle. İşte aileler geldi. Onlarla birlikte oluyoruz. Ee, bir vahim kaza atlattık. Malumunuz üzere. Ee, işte o
Başkanım peki futbolcuların e, ve kulüp çalışanlarının veya teknik e, heyetin durumu nedir? Bu konuyla alakalı sizin ilk etapta bir açıklamanız olmuştu. Yaralılarımız var demişti. Futbolcularınızın hakkındaki durumlar nelerdir?
Şimdi Emre Tosun en ağırımız o şu anda Antalya Tıp Fakültesi'nde. Kaza günü sabah Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Antalya Tıp Fakültesi'ne sevkini yaptık. Burada maalesef müdahale edilemedi. Ee, Ahmet Ülük ilk gün ameliyata alındı. Emre Tosun Antalya'da ameliyata alındı. Bir sekiz saat, yedi buçuk sekiz saat bir ameliyat sürdü. Yine Ahmet Ülük'ün burada sekiz saatlik bir ameliyatı sürdü. Ee, Ali Berke dün ameliyata alındı. İki gün önce de Samet Bulut santraforumuz ameliyata alındı. İşte Kaan, e, Yılmaz, Basravi, Kaleci Onur. Onların ameliyat olmadan dikişle e, tedavileri yapıldı. Şu anda yedi tane oyuncumuzun tedavisine devam ediliyor.
Peki
Tabii diğer oyuncularımız, beş tane daha oyuncumuz var da onların işte küçük kesik girmiş vücutlarına. Onlarla ilgili zaten ara ara gelip pansumanları yapılıyor hastanede. Tesislerimizde kalıyorlar şu anda. Taburcu oldular. Ama diğer dört oyuncu tedavisi yoğun bir şekilde devam ediyor.
futbolcular, futbolcuların psikolojileri nasıl başkanım?
E, psikoloji çok bozuk tabii. Şimdi gece uykuda yakalandıkları bir trafik kazası oldu ve uzun süre otobüsün, minibüsün sürüklenmesi, yaklaşık yüz metre sürüklenmesi ve onun içerisinde o cam kırıkları, e, şimdi kaza anını şöyle anlatayım ki daha iyi anlayasınız. Şimdi Ulaş mevki var bizim Alanya girişinde.
Evet başkanım, dinliyorum ben sizi.
Bu girişte e, otobüs kontrolünü kaybediyor şoför. Bariyerlere vuruyor. Bariyer, yağmur da yeni başlamış zaten. Biz de öndeydik. Bariyerlere vurduktan sonra otobüs sağ tarafı yukarıya kalkıyor ön tekerle birlikte ve sola yatıyor. Yan yatıyor sol camın üstüne. E bu sırada sol camın üstüne yatınca solda bulunan oyuncular tamamen o camın üstüne doğru kayıyorlar koltuklardan. İşte omuz, baş, e, o tarafta bulunan sol tarafta hepsinin zaten enteresan bir şekilde bütün yara, şeyleri e, bel üstü e, ve popo kısmında.
Ya.
E, başlarında, omuzlarında ve kollarında, özellikle sol kollarında. Çünkü sol tarafın üzerinde oldukları için.
Evet.
E bu sırada otobüs kalkıp sola doğru yatınca sağ taraftaki oyuncular da soldaki oyuncuların üzerine doğru düşmüşler.
Ve bu sefer onlar çıkamıyor bu sürüklenmede üstlerine düşünce. E, yaklaşık yüz metre o camın üzerinde sürüklenmişler. Ve bu sürüklenme esnasında o camlar patlıyor asfaltta sürtündükçe. Otobüsün sol tarafındaki bütün camlar. Ve bu camlar bir kıyma makinesi gibi kardeşlerimi etlerini, vücutlarını, şimdi buradan şey yapmak istemiyorum ama olayın e, vehametini anlatmak amacıyla söylüyorum. E, maalesef kesmiş. Ondan sonra da e, zaten yol e, çok kalabalık olmadığı için e, ön camdan fırlayanlar, ön cam patlamış, ön, ön camdan çıkan arkadaşlardan bazıları ve teknik direktörümüz yoldan geçen araçları durdurup e, yaralı oyuncularımızı hastaneye götürmeye çalışmışlar. Zaten biz de hemen hastaneye intikal ettik. E, savaş alanı gibiydi hastane zaten. E, sabahın e, dört buçuğu falan. Enteresan, deprem dört on yedide olmuştu. Kaza da dört on yedide bizim oldu. Enteresan bir şekilde. E, depremde transfer ettiğimiz iki, iki tane oyuncumuz vardı. Kaan ve Serhat. E, onlar da şimdi mesela diyorlar ki saat dört on yedide deprem oldu, dört on yedide kaza oldu. Artık biz hayatımızın geri kısmında bu saatlerde uyku uyumayacağız başkanım diyorlar. Yani psikoloji bu.
Evet. Peki başkanım, e, Emre Tosun ve Ahmet Ülük, yani futbol hayati tehlikesi var mı? Ya da buna cevap vermemeniz, vermezseniz de anlayışla karşılarım. Yani böyle bir durum söz konusu mu?
Ya şu an için bir şey diyemem. Bu ilerleyen süreç belirleyecek. Mesela Ahmet'te doktor yedi ay gibi bir süreden bahsetti. Ahmet'in kolundaki tüm kol ve omuzdaki sinir ve tendonlar kesilmişti. E, tedavi süreci bunlara devam, ce-, cevap verecek. E, artı Emre Tosun dün yine bir uzun süreli bir ameliyata girdi. Salı gün tekrar girecek. on beş gün içerisinde e, dört beş ameliyatı olacak toplamda. İkinci, üçüncüsüne salı gün girecek Emre Tosun. E, zaten biz kulüp olarak şahsım, yönetimim ve tüm dinam-, dinamiklerimiz özellikle Emre Tosun'un üzerinde yoğunlaştık. E, Emre Tosun'un elini, parmaklarını kurtarmaya çalışıyoruz.
El ve parmak. Peki başkanım, e, tekrardan çok geçmiş olsun. Tabii işin e, sağlık tarafını konuştuk ama e, bir de e, işleyen bir düzen var. Alanya Kestelspor, e, Iğdır Futbol Kulübü ile beraber aynı puana sahipler ve e, şampiyonluk yolunda ilerliyorlar. E, sizce e, federasyondan e, size herhangi bir şey geldi mi? Maçlarınızı ertelediler. Bunun dışında size herhangi bir şey söylediler mi?
Ya federasyon ilk günden beri sağ olsun Sayın e, Federasyon Başkanımız da aradılar. E, İkincilik, Üçüncülük Kulüpler Birliği'nden sorumlu başkan yardımcımız Volkan Can Bey aradı. E, Ramazan Uçtan Bey hemen atladı geldi. Olay e, Duyduktan sonra Alanya'ya geldi. T F F Bölge Müdürümüz geldi sağ olsunlar. E kendileri zaten özellikle Ramazan Bey ve T F F Bölge Müdürümüz canlı gördü. Her şeyi birebir yaşadılar. Acımızı paylaştılar, acımıza şahit oldular. Ee, bizimle gözyaşı döktüler. İnanın hiç e, abartmıyorum. Biz kardeşlerimizin herhangi bir yerde ne bir fotoğrafını paylaştık, ne yaralı hallerini paylaştık. Çünkü biz burada bir acının reklamı peşinde değiliz. Sadece bu kardeş uğurlarken nasıl uğurladıysak sağ salim aynı şekilde yine tesislerimize, Alanya'mıza geri getirmeye çalışıyoruz. Aynı sağlıklarıyla. Bütün dinamiklerimiz buna odaklanmış vaziyette. Türkiye Futbol Federasyonumuzla tabii muhakkak görüşeceğiz. Muhakkak onlar da bizimle tekrar görüşecektir. Ama Ramazan Bey, Volkan Bey hepsi ilgileniyorlar sağ olsunlar. Ee, Kulüpler Birliği Başkanımız Hasan Gökçe Bey, biliyorsunuz Çatalca Kulüp Başkanımız. Ee, İkincilik kulüplerimiz özellikle e, ilk gün e, bizi çok duygulandıran konuşmalar yaptılar. Yanımızda olduklarını tüm Türkiye'deki tüm kulüpler gösterdi. Buna en Süper Lig kulüpleri en tepedekinden Bal Ligi'ndeki takımlara kadar herkes aradı. Yetişemediğim, bakamadığım, ulaşamadığım o panikle kişilerden de buradan helallik istiyorum, özür diliyorum. Dönebildiklerime döndüm. Telefonda kayıtları duranlara. Türkiye Futbol Federasyonu Salı günü bir toplantı yapacak. Toplantısı var, olağan toplantısı. Orada bizim konunun da gündeme geleceğini duydum, biliyorum. Ben büyüklerimizin doğru kararı vereceğini düşünüyorum.
Ya evet başkanım, ben de burada bir araya gireceğim. Sizin talebiniz nedir? Yani bu futbolcular ne kadar şimdi Ahmet Ülük dediniz yedi ay, Emre Tosun'la alakalı bir e, soru işareti var. E, işte Ali'nin, Ali Berke'nin, e, Samet Bulut'un, Kaan'ın, yani benim buraya not aldıklarım, işte Yılmaz'ın, yani e, bunlar ne zaman sahalara dönebilir? Bu bir soru işareti. E, sizin talebiniz nedir? E, siz yani psikolojik olarak da bir etkilenme söz konusu tabii, ayağa kalkma söz konusu. Yani sizin taleplerinizi de merak ediyorum.
Şimdi kardeşim ligin bitimine dokuz hafta kaldı.
Evet.
Ee, Kestel Spor Kulübü'nün de önünde bir Maraş maçı var. Artı üç puan alacağı bir Maraş maçı var. Depremden çekilmişti biliyorum.
Evet.
Ee, şimdi ben buradan e, kendim yorum yapmak istemiyorum. Sadece olanı, mevcut durumu söyleyeyim. Beni dinleyecek olan kulüp başkanları, kulüp yöneticileri, futbolcular, teknik direktörler, antrenörler, yani Türk, tüm Türk futbolunun paydaşları kendileri karar versinler buna. İşte bu çocuklar Süper Lig'de dahil Türkiye futbol liglerinin, profesyonel liglerinin bir mağlubiyeti olan tek takım.
En az gol yemiş iki takımdan birisi. Ve bütçe olarak da maliyetimiz bizim grupta herhalde e, ilk beş, alt, ilk altıdaki takımın daha da altındadır. Hatta birkaçı kat kat üstünde. Bu çocuklar iki bin ikili, iki bin üçlü, iki bin dörtlü, iki bin beşli çocuklarım var bunların içerisinde. Bu çocuklar yirmi dört hafta bu takımı buraya getirdiler canla başla. Şimdi tüm Türk futbolun paydaşlarına buradan sormak isterim. Bu kulüp sizin kulübünüz. Siz başkanısınız. Siz teknik direktörüsünüz. Siz antrenörüsünüz. Siz yöneticisiniz. Siz bu takımda futbolcusunuz. Bir küçük otobüsün içerisinde bir trafik kazası geçirmişsiniz. Otobüsten çıkmaya çalışırken arkadaşınızın eli yok. Parmağı yok. Öbürünün göğsü kanıyor. Öbürünün başının arkası patlamış. Şey dışarıya çıkmış. Tüm e, ensesi. Bir çay bardağı genişliğinde. Bunu görüyorsunuz. Ve bu ve sizin takımınız, bu çocuklar bu psikolojiyle ve bu yaralarla, bu dikişlerle ligin bitimine dokuz hafta kalmış, ne zaman sahalara dönecek? Ve nasıl hazırlayacağız? Hangi başkan, hangi yönetici, hangi teknik direktör bunları sahaya hangi sürede döndürebilir? Bu bir. İkincisi, e bu çocukların yirmi dört haftalık bir emeği var. E bu çocuklar piknikten dönmedi. Bu çocuklar tatilden dönerken de yapmadı bu kazayı. Biz eğer Türk futbolunun bir paydaşıysak, bu çocuklar da eğer Türk futbolunun paydaşlarıysa ve Türk futboluna hizmet et, ediyorlarsa ve deplasman dönüşü iş kazası olarak tabir edebileceğimiz Türk futboluna hizmet yolunda bir kaza yapıp sadece terlerini değil, benim oyuncularım kanlarını da akıttı. Bu çocuklar bu uğurda kanlarını akıttı. Bu çocuklar hüngür hüngür ağladı. Bunun maddi hiçbir şeyi olamaz. Zaten bizim öyle bir beklentimiz de olmadı. İnanın Allah hepsinden razı olsun. Bütün kulüpler aradı. Sağlık giderlerinizi biz karşılamak istiyoruz. Futbol hayatı biten oyuncunun sözleşme bedelini biz ödemek istiyoruz diyen kulüpler oldu. İskenderun başkanım aradı. Dedi ki biz toplanıp geliyoruz. İşte ikinci kulüp başkanlarım aradı. Seneye sizi aramızda görmek istiyoruz. Iğdır Spor Başkanım Cantürk Alagöz'le aynı puandayız. Ben hakkımdan feragat ederim dedi. Bu çocuklar için dedi.
Tabii biz böyle bir şeyi de kabul etmiyoruz. Futbol Federasyonu burada doğru yapacaktır. Nasıl ki yukarıya fazla takım işte çıkarılıp veya ligde deprem evet, deprem dolayısıyla takımlar ligde tutuldu.
Ben de onu soracaktım başkanım. Yani böyle bir şey mümkün mü?
Geçen sene Kastamonu Spor, ki bunlar doğru kararlar. Olması gerekeni yaptı Futbol Federasyonu'ndaki büyüklerimiz ve sevgili başkanımız ve yönetim kurulu. Bu takımlar ligde tutuldu. E, şimdi son sırada olan takımlar vardı bunların içinde. E, bu da bir ödülse ben de diyorum ki bu çocuklar yirmi dört hafta mücadele ettiler.
Evet.
Emek verdiler. Bir rekora imza attılar. Ve tüm futbol adamlarının favori olarak gördüğü iki takımdan birisiydik son hafta, son haftalar itibariyle. Iğdır Spor Kulübü ve biz. Şimdi burada haksızlık olmaması için e, nasıl olsa işte e, seneye gruplarda takım sayıları fazla olacak liglerde.
Peki.
Tabii, tabii biz e, burada bütün kararı e, federasyon başkanımız ve yönetim kurulu üyelerinin vereceğini biliyoruz.
Yani, yani
Buna da saygı duyuyoruz. Sakın bizi bir yönlendirme yapar gibi veya bir şey yapar gibi düşünmesin kimse. Ama bu çocukların da bir emeği var. Buna da saygı gösterileceğini düşünüyorum. Sonuçta burada da kul hakkı olur, vebal olur diye düşünüyorum. Çünkü bu çocuklar kanlarını akıttı.
ya başkanım siz ayrıcalık e, değil, kimsenin hakkını yemek istemiyoruz diyorsunuz.
Asla.
Gruptaki, gruptaki bütün takımlar yine haklarını devam ettirsinler. Biz sadece federasyon mümkünse bizi üst lige alsın. Ama diğer takımların da hakkını yemeyelim. Kesinlikle e, onlar da şampiyon olsunlar. Playoff'tan şampiyon olsunlar, gelsinler.
Aynen. Aynen.
Sadece ekstra bir durum olarak yani bu çocukların hakkıyla yani onlar da şampiyon olsun, biz de şampiyon olalım diyorsunuz.
Onlar da şampiyon olsun. Aynen öyle.
Sizin talebiniz bu. Peki başkanım, e, çok teşekkür ederim. Umarız ki Türkiye Futbol Federasyonu doğru olan kararı alır. Yani bizim dileğimiz de o. Çünkü Emre Tosun doksan beş doğumlu, Ahmet Ülük iki bin iki doğumlu. Bunların içindeki iki bin üçlü, iki bin dörtlü, iki bin beşli çok genç futbolcu kardeşlerimiz var. Ki Alanya Kestel Spor camiasında biz hani yakından takip ediyoruz. T F F ikinci Lig'de yer alan Soma Spor'la beraber Alanya Kestel Spor camiası düşük bütçelerle e, Türk futboluna genç oyuncular katarak ilerleyen bir kulüp. Ve bu takımların da biz her zaman başarılı olmasını istiyoruz. Ben e, alt liglerin en iyi ve en yakından takip eden insanı olarak bunu söylüyorum. Çünkü bu çocukları yıllardır takip ediyoruz. Ki Alanya Kestel Spor'un macerasını da biliyoruz. İlk senesinde e, son haftalarda hani e, son haftalara gelmeden ligde kalmış. İkinci senesinde playoff playoff'u son dakikada kaçırmış. Aksaray'ın gol atmasıyla son dakikada kaçırmış. Ve bu sezonda şampiyonluğa doğru ilerleyen Iğdır Futbol Kulübü ile beraber çekişen iki kulüp arasında belki Iğdır playoff'tan, belki Alanya Kestel playoff'tan biri şampiyon olacak illaki. Ee, bu durumdayken de biz de tabii Alanya Kestel Spor'un da e, daha iyi yerlerde olmasını ve bu çocukların da haklarını, tabii ki haklarını yemek demeyelim ama bu çocukların hak ettiğini almalarını biz de canı gönülden istiyoruz başkanım. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese selamlar.
Görüşmek üzere başkanım, iyi günler.
Tamam.